Of! Of! Of!
Dalgaların sesini duyuyor musun Feraye? Ne kadar huzur verici.
O ses benden geliyor Yorgo.
Hadi ya. Vallahi iyi benzettin, helal olsun.
Yorgo, 6 gündür Çeşme'deyiz. Şu şezlong'dan bir kez olsun kalktın mı?
Ya Feraye, güneşi tam burası dik alıyor. Hazır gelmişken de yanmak istiyorum.
Ama beni unutuyorsun.
Aa, ben sen tamamsın sanmıştım. Aa, hadi dön sırtını sana da süreyim. Hadi.
Hayret bir şeysin Yorgo ya. Hayret bir şeysin ya. Bir lafı ha sana söylemişim, ha Çeşme Kalesi'nin duvarlarına. Hiçbir farkın yok.
Ne kalesi ya? Çeşme'de kale falan mı var?
Pes yani Yorgo ya. Pes yani ya. Koskoca kale. Çeşme nerede yanından görünüyor. Onun bile farkında değilsin değil mi? Kalkmışız buralara kadar gelmişiz. Gezecek görülecek bir sürü yer var. Sen bir parça etrafına bakıp sağından solundan ilgileneceğine çökmüşsün şu şeye. Habire yağlanıp duruyorsun. Hayır yani. Hayır, benim bilmediğim başka bir şey varsa söyle de bilelim. Yorgo! Yorgo, nereye bakıyorsun sen?
Hiç şu taş gibi ablalara, şu karşıki adalara. Bizim memleketli hemşeriler ya ondan. He.
Çeşme'nin asıl gözükmesi gereken güzelliklerinin kaçırdığının farkında mısın?
Vallahi elimden geldiği kadar görmeye çalışıyorum Feraye'cim.
3 gün sonra gideceğiz. Şu kıyı şeridinde ne kumsallar var. Hiçbiri neye benziyor bilmiyoruz Yorgo.
Ne bileyim canım, hepsi birbirine benziyor işte. Yalnız denize girenler farklı.
Aa, peki peki. Sen cumartesiye kadar bu şezlongda pirzola gibi kızarmaya devam et. Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Ya Feraye bir dakika.
Affedersiniz. Rica etsem sırtıma biraz güneş yağı sürebilir misiniz?
Feraye! Feraye! Duymadı. Ne yapalım? Kaderimize küseceğiz. <laughs> Allah! Vah vah vah.